90'lı yıllarda üretilen Kinder Ferrero sürpriz yumurtanın içinden çıkan figürler serisi. Şimdi ben bir ava çıktım. Hiç kendimden bunu beklemiyordum, öncelikle onu söyleyeyim. Aslında bir yandan çocukluk hayalim de diyebilirim ama bilmiyorum aklıma nereden esti bir anda. Anlayacağınız bu figürler benden büyük arkadaşlar. 2025'te olduğumuza göre 30 senelik figürler. Ve hepsi el ile boyanmış figürler. Bu gerçekten çılgınca bir şey benim için. Çünkü figür sevdamı biliyorsunuz. Üstüne bir de vintage ve el yapımı olması. Mesela bu seri 1995 senesine ait. Kinder Ferrero tarafından Almanya ve İtalya'da üretiliyorlardı. Kirpiklerinden görebileceğiniz üzere tamamen el boyaması. İnternette yaptığım araştırmaya göre 1990 yılından 2000 yılına kadar bu şekilde oyuncak ürettiler. Sonra ise bildiğimiz gibi bozdular. Yani bunlar sadece 10 sene içerisinde üretilen çok değerli koleksiyon figürler. Şuna bakın, elinde bir sürü Kinder Sürpriz tutuyor. Bu da Hippo serisi. Yani bunlar resmen Pop Mart'ın minik versiyonu kalitesinde diyebilir miyiz? Şaka gibi yani, zamanında Kinder'den çıkan oyuncaklara bakın. Bir de şu an çıkan oyuncaklara bakın. Çok üzücü. Şunu da mesela çok beğeniyorum. Bu da 1993 serisi olsa gerek. Ve bunları kim sakladıysa gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü çok iyi durumdalar. 30 senelik figürler. Eğer istiyorsanız yorumlarda yazın. Bunların daha detaylı bir videosunu çekerim. Bir de birkaç tane seri daha geliyor yolda. Bunlarla ne yapabileceğimle alakalı aklımda çok güzel bir fikir var. Umarım onu da hayata geçirebilirim. Bu arada eğer sizin de 90'lardan kalmış Kinder figürleriniz varsa yorumlarda fotoğrafını atın. Belki anneniz, babanız, abiniz, ablanız falan biriktiriyordu. Sonra size verdiler falan filan. Bu işler böyle oluyor biliyorsunuz. Çok merak ediyorum. Eğer sizin de varsa mutlaka fotoğrafını atın yorumlara. Ve eğer sizde varsa ve onun değerli bir şey olduğundan haberiniz yoksa hemen onun değerli bir şey olduğunun farkına varın. Çünkü Kinder ve 90'lı yıllar ve bir daha asla böyle bir figür üretilmeyecek. Yatırım <laughs> tavsiyesi değil, tamamen koleksiyoncu tavsiyesi. Öyle yani, öpüyorum sizi.